Zombie Apocalypse.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Vektörüm ve ben yine yollardayız.
<laughs> Her şey al bana beni geri ver, bir şansım olsun. Gelen yok mu? Şaka mı lan bu? Abo, silahlara bak.
Giderken burada.
Enemies ahead!
İk, ikisi de ba- ikisi de baygın mı abi?
Bitirme bitirme. Tamam. Gel şuraya, kapıları ört gel.
Şu
Arabim fellahi dögerim. Kapıları kapat kapıları. Arabik.
<laughs> geçmiş olsun.
Arabik.
Abi abi sen soyunmaya başla.
Ya Habibi.
Alican abi sen soyunmaya başla abi.
Ya Habibi. Ya Habibi. Tabi tabi.
Ben dışarıdakine gidiyorum.
Aç bir şeyde videoyu da.
A- <laughs> Açık havaya gidiyorum ben. Sen baba <laughs> duruşa bak.
Tek atlar ya.
Vallahi mı?
Marked a location.
Aa, araba mı şu?
Enemies ahead!
Aynen.
Hmm.
Sür sür oraya sür abi, oraya sür.
Geliyor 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 dur. Çok iyisin be. Aşağı indi o.
Baygın burada, diğeri nerede?
Orada birisi var ha.
Abi bunlar iki kişi değil miydi Alican abi?
İkiydi ikiydi ikiydi.
He, ben de öyle at. Aa geldi. Geldi, buggy geldi. Abi birinin can bir. Düştüm ben. Buggy'nin oraya yatmışlar abi.
Sekiz attım. Öldürme onu ha.
Bu araba ne geziyor burada abi? Sol aşağıda baydım. Tekti bu.
Bir info atsana bana. Nerede bak?
Abi şurada baydım.
Gel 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 gel.
Enemies ahead!
Gel gel. Gel gel.
Abi yok, arkadaşı da var. Tamam bittiler.
Araba var. Araba var.
Marked a location.
Rush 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 rush. Çok güzel. Aferin sana Alican.
Lan fişekleri var.
<laughs>
A A W P'yi aldım ben.
Al abi al. Aa bakmışlar abi. Neyse yeleği bırakmış adam. Aha araba.
Araba geliyor.
Can sıkıştırdım. Eline sağlık abi. Çok güzel araba kullanıyorum be Alican abi.
Yapıyorum abi. Buraya.
Vallahi yapıyorsun ya. Bunda da A V M var. Gel abi gel mermimiz. Aa bunda da var. <laughs> altmış tane mermi var. Ulan var ya. Yeter ya beşe yirmi üç. Yalnız var ya abi biz de bu ateşi ediyoruz ama ha, değil mi?
Abi canım sen.
Baksana yardım üçünü.
Diyorum ya işte. Arkamda sen ol yeter baba.
Aynen öyle vallahi abi. Aa şuradan motor gidiyor Alican abi.
Enemies ahead!
Şahin gibi gözlerimle gördüm orayı.
Gördüm onu gördüm.
Şeye mi gitti acaba abi şu ışınlanma yerine mi gitti?
Adam abi burada burada bak.
Marked a location.
Bu niye A F K?
Onun ya internete gitti.
Aynen. Aa drop varmış. Burada adam olabilir abi arkadaş falan. Allah.
Fur evini alırım, fur evini. Bak orada araba var.
Al abi.
Fur evini.
Al abi sıkıntı yok.
Adam var. Önümde.
Bomba çekti abi. Ben gelemiyorum oraya bir saniye. Çatıda adam.
Bayılttı beni. Çok iyisin.
Vurmuşsun.
Marked a location.
Arkamızda var eminim sadece.
Vurmuşsun abi adama. Canı azdı ya. Bir iki tane değdi.
Tamam vurdum da ben hiç yapmadım ya.
Bir tane et vurdum öldü. Aa, mantardakini gördüm, alıyorum abi onu hemen.
Sen şu karşıya.
Sen bas canını.
Sıkıntı yok. Ben şarjım.
Öldü öldü abi.
Abi tek mi o da?
Tekmiş o da tekmiş.
Eminim gördün adamları. Aa burada bir yerde bak.
Marked a vehicle.
Oo iyi sıktı. Bir tane vurdum ona, body yedi abi.
Eminim. Hangarın orada bak.
Yediremedim. Lan nereye yatıyorsunuz lan?
Bir info at bana.
Bir kişi kaldı abi. Bizi gördüler, yere yattılar. Adamlar açıklardı ya.
Tamam o da aşağıda.
Şuradaydı.
Tamam o da aşağıda eminim.
Enemies ahead!
O da abi aşağıda.
O önümüzdeki kaldı değil mi abi?
Gel benimle. Bak orada.
Ellerine sağlık abi.
Fazla
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
baba.
Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.